Günün öne çıkan haberleri şimdi sizlerle. Asgari ücrette son viraj. Asgari Ücret Tespit Komisyonu yeni yılda geçerli olacak asgari ücretin belirlenmesi için 3. toplantısını bugün gerçekleştirecek. Saat 14'te başlayacak olan bu toplantı basına kapalı olacak. Komisyonun bu toplantıda net bir karara varması bekleniyor. Kastamonu'da kar yağışı. Kastamonu'da akşam saatlerinde yüksek kesimlerde başlayan kar yağışı il genelinde etkili olmaya başladı. Kar yağışı Kastamonu-Abana Karayolu'nun Yaralıgöz ve Isırganlık mevkileriyle Ilgaz Dağı'nda Ağlı, Küre, Seydiler, Şenpazar, Cide ve Devrekani ilçesinde etkili oldu. Cide ilçesi Dağlı mevkiinde de kar yağışı etkisini sürdürüyor. Karayolları ekipleri kar sebebiyle kapanan yolları açık tutmak için çalışmalarını sürdürüyor. 55 litre etil alkol bulundu. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü, KOM ve İnebolu İlçe Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan ortak çalışmalar sonucu İnebolu ilçesinde bir ikamette yapılan arama sonucu 11 bidon içerisinde 55 litre etil alkol ele geçirildi. Konuyla ilgili bir şahıs hakkında adli işlem başlatıldı. İki kişi tutuklandı. Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalar neticesinde tamir için özel serviste bırakılan araçtan çalınan parçalarla ilgili iki şüpheli şahıs yakalandı. Adli makamlara sevk edilen iki şüpheliden bir şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi. Az bulunan ilaçların ihracatı durduruldu. İlaç temininde yaşanan sorunların çözümü için yeni bir adım daha atıldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca az bulunan ilaçların ihracatının bir süreliğine durdurulduğunu açıkladı. Bakan Koca devamında ilaç teminindeki zorluğa karşı daha önce alınan önlemleri hatırlattı.